Bakayım ne kadar yağıyor, nasıl yağıyor. Ay çok yağıyor. Ay civcivler. Tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza çok şiddetli yağmur yağıyor. Yine ba- ka- yine balkondan karşılıyoruz. Çok şiddetli bir yağmur yağıyor.
Ay bakamıyorum.
Arkadaşlar çamaşır düştü.
O da yukarıda bir çamaşır düştü.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Hayırlı cumalar. Bugün eee, dışarıda çok yağmurlu. Biraz gök gürlüyor. Birazdan gök gürleme sesi gelir. İşte geldi.
Evet duydunuz herhalde.
İnşallah duymuşsunuz.
Baya baya ben de size zaten göstereceğim.
Hayırlı cumalar. Ee, yine ayetel kursi okuyacağız bugün ama ilk önce ayet dua var. Ayetel kursiyi okuyacağız.
Evet. Ayet-el Kürsi'ye başlayalım.
Yağmurun sesi geliyor.
Yağmurun sesi de çok güzel. Berekettir, bereket. Allah'ımıza hamd ve şükür olsun.
Ama bu e, birazcık çok şiddetli yağıyor o yüzden.
Hı hı, sağanak.
Arkadaşlar bu arada ben bugün bir kaz m, talihsiz bir kaza geçirdim. O yüzden ben pek pek
Duamızı yapalım. Allah bize şifa versin. Bizim küçük çocuğumuz <laughs> parmağı sıkıştırdı. Çok da fena kanadı.
evet ben benim parmağım sıkıştı.
Tırnak kalktı.
Tırnağım kalktı. Yerine oturttuk.
O yüzden yerine duramıyor şu anda.
Bastırıyorum.
Evet. Duamızı yapacağız tabii ki.
Kursi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar yine söylüyorum. Ayetel Kursi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ilahe ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu min fis semavati vel ardi fil ard.
Avati ve ma fil ard.
Men yeşfe'innehu illa biizni.
Lezi şifa. Sesli.
Ya'lemu ma beyne eydihim ve halfehum ve la yuhitine bi şeyin min ile ma şa vesiye kürsiyü's semavati vel ardı ve la yedûhi vel aleyhim azim.
Ma beyni eydihim ve ma havlehum. Yuhidun şeyin min ilmihi. Şaye vesiya kursiyyu semavat. Yevduhu hıfzuhuma. Ve la yevduhu hıfzuhuma ve huve aliyyül azim. Bakara suresi ayet 255 arkadaşlar. Bu dua çok tesirlidir. Muhakkak ve muhakkak okumanızı
Çok güçlü bir dua.
Arkadaşlar em, Türkçesini okuyacağız yani
tavsiye ederim.
Anlama.
malisini.
Evet.
Anlama.
Sesli okuyalım. Sesimiz gelsin.
Anlamını okuyacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O öyle bir Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. O başlangıcı ve sonucu olmayan hayatı ile Biridir. Kaimdir. Onu onu Kaimdir. Onu uyuk, uyuklama ve uyku tutmaz gökte de yerde de varsa hepsi onundur. Onun izni olmadıkça onun nendinde kim şefaat edebilir? O bütün varlıkların önlerinde ve arkalarından gizli açık ne varsa hepsini bilir. Onun onun ilminden dilediği kadarları yaşında kimse bir şey kavramaz. Kür, kürsi, kürsüsü, mülk ve salla, saltanatı gökleri bir ve yerde kaplayıp kuşu, kuşatmıştır. Bunları korumak ona zor gelmez. O çok yüce ve pek büyüktür. Arkadaşlar bu dua çok uzun. Birazcık uzun olabilir.
Evet çok güzel. Hı hı. Şimdi ayet.
Bu arada arkadaşlar çok şiddetli yağmur yağıyor. Hava bulandı.
Oo şimşekler çakıyor. Baya baya rahmet indi.
Elektriği gördüm. Elektriği gördüm arkadaşlar.
Evet.
Mahallesini de okuduğumuza göre.
Esmaül Hüsna ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar yine dediğim gibi e, duaları evde çalışmayı size tavsiye ediyorum.
Elmelik.
Bakalım Esma-ül Hüsna'da nerede kalmışız?
El Melik.
Arkadaşlar ben Elmeli'yi okuyorum.
Evet.
Elmelik. Bütün kainatın görünen ve bütün görüntümeyen bütün alemlerin tek sahibi ve mut, mutlak hükümdarı demektir. Abim
Tekrar oku bize. Sesli oku.
El Melik, bütün kainatın görünen ve görünmeyen bütün alemlerin tek sahibi ve mutlak hükümdarı demektir.
Evet. Furkan seninle de devam edelim.
Ben de şu kahverengi kutucuğu gördünüz değil mi arkadaşlar? Ben de onu okuyacağım.
Evet. Ey bütün.
Ey bütün varlığın sahibi melek olan Allah'ım! Mülk üzerinde tasarruf iddiasında bulunan hay- haddi aşanlardan beri kıl bizleri.
Evet. De ki insanların Rabbine sığınırım. İnsanların malikine, insanların gerçek ilahına.
Malikine, insanların gerçek Allah'ına, ilahına.
Nas suresi 1 ile 3 arasındaki ayet.
Nas suresi 1 eksi.
Evet. Allah'ın melik sıfatı
Allah'ın melik sıfatı onun var olan her şeyin sahibi olduğunu anlamına gelir.
onun var olan tekrar Allah'ın melik sıfatı
Allah'ın melik sıfatı onun var olan her şeyinin her şeyin sahibi olduğunu anlamına gelir.
evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hep beraber duamıza geçtik. İlk önce yine ben.
Evet.
Abim çünkü çok büyük.
Alalım senden duayı.
Allah'ım yaratılışını güzelleştirdiğin gibi ahlakını da güzelleştir. Amin.
Amin. Gürkan senden de alalım bir dua.
Tamam. Önce ellerimizi atalım.
Evet.
Sahte yardımcılar. Tükenince ve huzur kaçınca yardımsızların yardımı benimle kal Rabbim. Amin.
Amin.
Amin. Şimdi
Arkadaşlar eee, bugünkü esmamız bitti.
Duamız da bitti.
Eee, ha- tekrar Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun diyeceğiz.
Tekrar hayırlı cumalar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Çakalım.
Bizi terk etmeyin arkadaşlar. Hep beraber olalım.
Asla.
Dualarımızda buluşalım. Birbirimize destek olalım. Bu hayırlı cuma gününde birbirimize hep birlikte cemaat olalım ki Yüce Rabbim yüzümüze gülsün.
Hep dua edelim.
Amin.
Amin.
Amin.